Milli Piyango'da 100 milyon liralık büyük ikramiye çeyrek bilete çıktı. 3 çeyrek bilet ise satılmadı. İkramiyenin dörtte biri Manisa Akhisar'dan bir talihliye çıktı. 75 milyon lira Türkiye Varlık Fonu'na aktarılacak.
İzleyenler, şimdi en heyecanlı ana geldik. Çünkü büyük ikramiyenin çekileceği an, tam 100 milyon TL'nin sahibini ya da sahiplerini belirleyeceğimiz o an geldi.
Milli Piyango yılbaşı özel çekilişi dün gece açıklandı. Büyük ikramiye çeyrek bilete satıldı.
Bir çeyrek bilete çıktıydı.
Çeyrek bilet.
Milli Piyango yılbaşı özel çekilişi sonuçlarına göre 100 milyon liralık büyük ikramiye 9, 8, 8, 4, 7, 5, 7 numaralı çeyrek bilete isabet etti.
Sen söyle.
Ben söyleyeyim peki. Hatta şöyle ekrana tutarak söyleyeyim.
İkramiye kazanan bilet Manisa Akhisar'da satıldı. 3 çeyrek bilet satılmadı. 75 milyon liralık ikramiye tutarı Türkiye Varlık Fonu'na kaldı.
Evet, şu anda sizler de ekranlarınızda görüyorsunuz. Makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaralar da şu anda sizler için ekranlarımızda.